Selam dostlarım. Bu videoyu izlerken nefes almayın. Evet, bu videoda sizlerle birlikte nefes tutma challenge yapacağız. Kolay, orta, zor ve en zor olarak bölümlere ayırdım. Bakalım siz ne kadar nefes tutabileceksiniz. Başlangıçtan Star Park kısmına gelene kadar nefesinizi tutmanız lazım. Hazırsanız videoya geçiyoruz. Seviye 1. Kolay. Seviye 1'i tamamladıysan videoyu beğen. Şimdi seviye 2 yani orta zorluğa geçiyoruz. Seviye 2'yi tamamladıysan kanala abone ol. Seviye 3. Zor seviye. Seviye 3'ü de tamamladıysan yorumlara yaz. En zor seviye, seviye 4. Bunu tamamlayanların yorumuna yanıt vereceğim. Buraya kadar tamamlayanlara cidden helal olsun. Videoda bir gizli kelime var. O kelimeyi yorumlara yazanlara kalp atacağım.